Zonguldak Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne bağlı Zonguldak Gündüz Rakım Rehabilitasyon ve Aile Danışma Merkezi'nden hizmet alan bireylerin hayalini kurdukları askerlik görevi sembolik de olsa gerçek oldu. İl Emniyet Müdürlüğü ve Zonguldak İl Jandarma Komutanlığı İşbirliği'nde düzenlenen etkinlikte temsili askerlik töreni öncesinde şehir merkezinde asker uğurlama konvoyu yapıldı. Türk bayraklarıyla süslenen araçlar siren sesleri eşliğinde şehirde kortej oluşturdu. Engelli bireyler askerlik coşkusuna gururla yaşadı. Konvoy boyunca araçlardan el sallayan temsili askerler çevredeki vatandaşlar tarafından alkışlarla karşılandı. Ailelerin de duygusal anlar yaşadığı törende birlik, beraberlik ve toplumsal dayanışmayı gösterdi. Etkinliğe katılanlar bu anlamlı konvoyun özel bireylerin hayatında önemli bir yer edindiğini ifade etti. Asker olma hayalini kuran bireyler bu sembolik görev sayesinde unutulmaz bir gün yaşadı. Zonguldak Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yetkilileri bu özel günde engelli bireylerimizin hayalini kurdukları askerlik görevine sembolik de olsa adım atmalarını sağlayan bu konvoy sadece bir tören değil, aynı zamanda herkesin eşit haklara sahip olduğu bir toplum ideali için atılmış anlamlı bir adımdır ifadelerine yer verildi.